Efendim, azıcık adını biliyoruz ama yüzlerce yıl süre gelen Endülüs'teki o büyük İslam medeniyeti hakkında malumatımız çok kıt. Yani millet olarak burada çok bilgi yoksunluğu içerisindeyiz. Halbuki 700'lü yıllardan itibaren başlayan bir hikaye var. Oradan bize ne hatırlatmak istersiniz hocam? Ya bu kadar dar vakitte elbette bunca sual fazla belki ama. <laughs>
Evet ama sevgili, evet.
Biz bile günümüze gelemedik. Geliriz bir dahaki turda.
Sevgili hocamla zat haliniz
Bir dahaki turda.
Evet.
güzel bir şey, diyalog oldu. Ben buna küçük bir katkıda izin
Eyvallah.
Buyurun lütfen.
verdim. Bu da Osman Gazi de Selahaddin Eyyubi'nin Osman Gazi diyorum.
Bir başka modeli.
Bir başka modeli. Evet. O da şöyle diyor, oğlu Orhan'a vasiyete bakın.
Evet.
Bunu da Namık Kemal şiirsel hale getiriyor. Maksudumuz dini hudadır bizim. Menzilimiz rih-i hudadır bizim. Yoksa kuru mihnetu kavga değil, şah-ı cihan olmağı dava değil. İşte abi gaza ruhu bu.
Evet.
İşte gaza ruhu deyince hemen Tarık bin Ziyad'a geliriz o zaman.
Evet.
Efendim tabii günümüze de zoomlayalım böyle.
Cebeli Tarık, Tarık bin Ziyad.
Konya'da bir güzel kardeşimiz var efendim. Bir öğretmen. Bu çocuk kalkmış Endülüs'e, İspanya'ya gitmiş. Rehberlik yapmış. Orada bir hanımefendiyle evlenmiş. Hanımefendi İspanyol, Katolik olmuş Emine Hanım. Şimdi evet. Meryem, Zeynep, İsmail Hakkı çocukları var.
Aslında rica ediyorlar aslında.
Evet.
Verilen isimler de bunlar.
Aslında rica ediyorlar.
Meryem, Zeynep, İsmail Hakkı.
İsmail Hakkı. Bunda çocukları. Bu kardeşimiz bir gün dedi ki bana, ya abi dedi, burada dedi 8 asırlık bir İslam medeniyeti var. Buraya gelenler dedi bir, Zara'ya, Mango'ya geliyor, bir şeyler alıyor.
Evet.
Ya da Porto şarabı alıyor. Bavula koyuyor da onu götürüyor. Yüzde bilmem kaç alkol, hiç bizi ilgilendirmeyen bilgilerle. <laughs> Müthiş para harcıyorlar dedi. Ve bu uyuşturucu için hapishanedekiler, Türklerin sayısı sokakta gezenlerden daha fazla dedi.
Allah Allah.
Öyle sarsıldık Sayın Hocam.
Aman ya Rabbi.
Dedi ama burada dedi bir Kurtuba Camii var dedi. Meskito Katedral oldu şimdi. Bir Elhamra Sarayı var. Bir Muhammed Esed var dedi Elhamra'nın karşısındaki Müslüman mezarlığında. 500 bin nüfuslu bir Granada, İslam'ın düşen son kalesi. Burada 4 adet cami var dedi. Yani neden dedi bunlarla ilgilenilmiyor? Böyle bir şey yapmaz mısınız dedi. Ben dedi uçağı hazırlıyorum. Size 50 kişilik veya 40 kişilik bir kontenjan. Uçak, otel, tamam, rehberinize vereceğim dedi.
Daha ne yapsın?
Allah razı olsun dedik. <laughs> İlk yaptığım iş tabii efendim Çukurambar'da oturuyoruz.
Evet.
Çevremizde kim var? İsim isim söylemekte bir sakınca yok değil mi efendim?
Yok yok.
Başta Bülent Arınç Bey kardeşimiz olmak üzere, <laughs> Recai Kutan abimiz olmak üzere. Eski ve yeni vekil arkadaşlar, bir de doktorlara, meslektaşlarıma Öner Odabaş gibi yetişmem kolay oldu.
Evet.
Hemen oluşuverdi efendim bu grup. Söylediğimiz grup. Doğru gittik, Sevilla'ya indik, Sevilla. Eski adı İşbiliye.
Ve Allah lütfetti. Rehberle birlikte Malaga'ya indik ve başladık gezmeye. 4 gün, 4 gece bizde yetti efendim. Kurtuba, Granada, Sevilla ve bir de özellikle görmek istediğimiz, az önce zat haliniz ismini ifade buyurdunuz. Tarık bin Ziyad'ın ilk ayak bastığı, gemilerin yakıldığı, Kaptan Cousteau'nun Kalipso ile araştırma yaparken o meşhur Maurice Bucaille'in beynehuma berzahun le yebgiyan yahrucu minhumel lu'lu'u vel mercan
Yer. Meracel bahreyne yeltakiyan ayetine. Febi'eyyi alâi rabbikumâ tukezzibân.
ve lehu'l cevâri münşaati fil bahri kel a'lam febeyye alâi rabbiküme tükez.
Allah Allah.
Abi
Yahrucu minhumel lu'lu'u vel mercan.
Allah Allah, evet.
Allah Allah.
Abi bunu
Bir izah ederseniz hocam o su meselesini.
Yani edelim hakikaten ya
Evet.
tabii memnuniyetle.
hocam. Lütfen, lütfen.
Dedi bir de buraya gideceğiz. Hay hay dedik, bu söylediğimiz yerleri gezdik. Yani Elhamra Sarayı'nı bir ay evvel bilet alırsanız girebiliyorsunuz. Aman Allah'ım. Kendi sanatım benim. Tıpkı Mardin'deki Kasımiye Medresesi gibi. Su ile taşın, mermerin insicamı. Tıpkı Taç Mahal gibi. Bak değişik asırlarda hocam inşa edilmiş ama İslam estetiğiyle yapıldığı için birbiriyle konuşuyorlar sanki.
Evet, evet. Suyla taşın <laughs> insicamını görüyorsunuz.
İnsicamı, diyaloğu. Bu sohbet ediyorlar abi.
Sohbet ediyorlar. O anlamları verelim, reklama gireceğiz hocam.
O iki suyun
Evet.
Bakın, evet. Meracel Bahreyni diye
karışmamasını, evet,
Hemen söyleyelim.
başladık ya.
evet.
Lütfen.
Abi aşağıda çalışırken su altında birden bakıyorlar ki tayfalar, kaptan diyorlar in aşağıya, burada ilginç bir şey gördük diyorlar.
Evet.
Nedir diyor? Gel de diyorlar, gör. Giyiniyor, iniyor aşağıya. Bir bakıyor ki hakikaten Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nun sularının birbirine yaklaştığı yerde bir fragil bir membran var. Bir perde var.
Perde var.
Fragil ama böyle balık gidiyor geliyor, yukarıda gemiler gidip geliyor. Ama bu işte, elinizde dağıttığınız zaman o tekrar eski haline geliyor.
Karışmıyor.
Bu nedir? Allah Allah diyor. Ben ilk defa deniz hiçbir
Geçişken, yani fragil dediğiniz değil mi efendim?
fragil, kırılgan.
Kırılgan. Evet.
Kırılgan evet yani ama tekrar eski haline dönüyor.
Kırılgan, ha. Evet. Evet, evet.
Bu hiçbir denizcilik kitabında bunu görmedim ben diyor Kaptan Cousteau. Paris'e geliyor Maurice Bucaille, Müslüman olmuş bir yazar.
Evet.
Onun da eserler var, imanla ilgili eserler var. Ona diyor ki ya böyle bir şey gördüm, bu nedir?
Bu nedir?
Bu diyor aynen ifade 1400 yıl önce gelmiş olan Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılır diyor. İşte Rahman suresi işte 6.
Evet.
ayet, 7. ayet, 8. ayet falan. Nedir bu diyor? İşte böyle. Ve derler ki Müslüman olduğu söylenir. O bir nasiptir hocam.
Nasip meselesi. Olduysa ne ala. Yani elbet.
Aynen. Ama ne acıdır ki, ne kadar üzülürüm ki eğer vasiyet etseydi <laughs> Muhammed Esed gibi Leopold Weiss, eski adı Leopold Weiss, bir Yahudi
Evet.
Ölseydi onu bir Müslüman kabristanına defnederler değil mi efendim? Ona ya geç kaldı ya dünya muhabbeti, hubbu dünya galip geldi. Bir manastırın bahçesinde mezarı. Ama bunu bize göstermiş olması harikulade bir şey.
İşte gemiler seyahat ediyor, inciler, mercanlar çıkarılıyor, ayetler devam ediyor.
Tabii.
Hala inkar mı edeceksiniz?
Meracel bahreyni yelteki.
Hala inkar mı edeceksiniz?
Evet abi.
<laughs>
Suları, iki suyu kendi haline bıraktık ama aralarında bir berzah vardır, bir perde vardır diyor.
Fizik nereye gitti?
İnkar ettiyse ayet-i kerime tecelli ediyor.
Bunun,
Ya,
Görmesine rağmen inkar etmiş oluyor.
evet, bunu nasıl yalanlayabilirsiniz?
ya, tabii, tabii.
İnşallah iman etmiştir, ayrı konu.
Bunu nasıl yalanlayabilirsiniz? Ama tabii teşhis imkanı, keşif imkanı olmadığı için daha önce böyle bir deniz dibi araştırma imkanı bu görülmüyordu. Kim bilir daha neleri göreceğiz.
Tabii iman da delili görmekle mutlaka nasip olacak diye bir şey yok. Ne deliller gördü? Resulullah'ı görüp inkar eden Ebu Cehil geldi geçti bu darı dünyadan.
Aynen, tabii.
1400 yıl sonra hiçbir şey görmeden dedik ki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Delil görmesek de evet, evet zaten
Onlar görmeden gayba inanıyorlar.
İşte Resulullah bize kardeşim diyor böyle deyince.
Evet.
Allah, Allahümme salli ala Muhammed.
Beni görmeden bana inananlar var ya, onlar kardeş. Ya Resulullah biz senin kardeşin değil miyiz?
Allahümme salli ala Muhammed.
Hayır diyor. Siz benim sahabemsiniz. Sahabe sohbet ehli demek. Sohbet halkası. Ama onun kardeşleri olmanın şerefi her şeyden yüce elhamdülillah.
Sevgili